Galatasaray'da iki transfer mi? Anlamanız için videoyu sonuna kadar izleyin. Galatasaray, sol kanadı güçlendiriyor ve şimdi Jeremy Sarmiento'yu radarına aldı. 22 yaşındaki Ekvadorlu genç oyuncu, 2027 yılına kadar Brighton ile sözleşmesi olmasına rağmen geçen sezonu Ipswich'te geçirdi ve burada büyük bir başarı elde etti. Brighton için Jeremy Sarmiento satılabilir bir oyuncu, ancak oyuncu İngiliz kulübünde kalmak istiyor. Ayrıca İspanya veya Almanya'ya transfer olmayı tercih ediyor. Bu bilgiler ışığında Galatasaray'ın bu anlaşmayı sonuçlandırmakta zorlanacağını düşünüyorum, Sarmiento'nun fiyatı çok yüksek olmasa da. Jeremy Sarmiento'nun Galatasaray'a transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu zorluklara rağmen bu transferin gerçekleşebileceğini düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı buraya yazın. Videonun başında söylediğim gibi bugün iki haberimiz var. İkinci haber Jhon Arias hakkında, kulübümüzün ana hedeflerinden biri. Galatasaray, Fluminense'ye 10 milyonluk resmi bir teklif yaptı. Ancak Brezilya kulübü bu teklifi düşük bulduğu için reddetti. Kulüp onu satma ihtimalini tamamen göz ardı etmedi ve şimdi her şey Galatasaray'ın ilgisine bağlı. Arias'ın transferi için ısrarcı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bence o iyi bir forvet.